Fenerbahçe'ye Meksika duvarı. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de transferde sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Kanarya son olarak Meksikalı o yıldızla defans hattını güçlendirmeyi planlıyor. İşte haberin tüm detaylar. Fenerbahçe sezon ortasında savunmasını güçlendirmek için harekete geçti. Portekizli teknik direktör Jose Mourinho, transfer görüşmelerinde yönetimden öncelikli olarak sol ayaklı stoper takviyesi istedi. sekiz milyon euro. Takvimin haberine göre bunun üzerine harekete geçen Sarı Lacivertli yönetim, İtalyan ekibi Genoa'nın yirmi altı yaşındaki Meksikalı stoperi Johan Vazquez'i gündemine aldı. iki bin yirmi iki yılından beri Serie A ekibi Genoa'da forma giyen başarılı oyuncunun sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılında sona eriyor. Fenerbahçe'nin yıldız oyuncu için sekiz milyon euroyu gözden çıkardığı iddia ediliyor. Sakatlığı nedeniyle sezonu kapatan Jayden Oosterwolde'nin yerini doldurmak için sol ayaklı stoper takviyesi yapacak olan Fenerbahçe'de Vazquez ismine Mourinho'nun da onay verdiği öğrenildi. Bu sezon Genoa formasıyla on beş karşılaşmada görev alan tecrübeli oyuncunun gol veya asisti bulunmuyor. Fenerbahçe'nin transfer etmek istediği Meksikalı stoper için İtalyan ve Alman kulüpleri de pusuda bekliyor. İtalya Serie A ekiplerinden Cagliari ve Verona başarılı oyuncuyu kadrosuna katmak için çalışmalarını sürdürüyor. Alman Ligi'nin köklü kulüplerinden Stuttgart ve Augsburg'da tecrübeli stoper Vazquez'i transfer etmek için Ocak ayında hamle yapacak.